Hazır babam yokken bir daha sigara çalayım.
Oğlum!
Efendim baba.
Ya kardeşinin sigara çaldığını fark ettim. Ben konuşursam korkar, gücenir, darılır. O yüzden sen konuşsana kardeşine, bir daha yapmasın böyle bir şey.
Tamam baba, ben konuşurum, bir daha yapmaz. Esma ya, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu abi ya?
Esma ya, baba senin sigara çaldığını fark etmiş. Bundan sonra bir dal yerine 10 dal çal.
Tamam abi.
Umut, ben sana demedim mi git kardeşinle konuş. Bu sefer de paketimi çalmış. Bak konuşacaksan konuş, yoksa ben konuşacağım.
Tamam baba, ben konuştum zaten. Neyse gidip bir daha konuşurum.
Hadi git konuş.
Esma.
Efendim abi ya?
Esma, bu paket de yetmedi. Bundan sonra günde 3 paket çal, tamam mı?
E tamam abi. Abi ya babam tütüne başlamış.
Ay tütün içilmez ki oğlum ya.
Abi o zaman götünü de yerine koyayım. Baba!
Lan siz var ya, demek ikiniz bir de...
Baba!